Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 7 Temmuz Perşembe Kocaeli yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün akşam koşusunda Kocaeli var. Normalde İzmir yarışları oluyor. İzmir artık pazara da kaydırıldığı için programlarda arasında bir yer değişikliği oldu. Adana yarışları bildiğimiz gibi tatile girmişti. Bugün 7 koşulu program, pardon 8 koşulu bir programımız var. İlk iki koşu tabii ki boş koşu olarak geçiyor ama dörtlü ganyan ayağımızda başlangıç ayağı birinci koşudan başlıyor. Yani çift dörtlümüz var. Ama Ankara yarışları gündüz koşulacak olan yerde de 9 koşulu bir program var. Yani çift altılı bir programımız. Her iki programda yayında gün içerisinde bir Amerika Delaware Park yarışımız da var. Bunu da geç saatlerde de olsa sizlere yetiştireceğim bir program arkadaşlar. Ama önceliğimiz tabii ki Kocaeli ve Ankara ve şimdi Kocaeli yarışlarıyla ilk startımızı verelim arkadaşlar. Evet, birinci koşumuz saatler 17.45'i gösterirken şartlı 1-2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışı da ve 8 safkanın yer almış olduğu 7 ve 8'in ekürü olduğu birinci dörtlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağıyla ilk startımızı verelim. Herkese tekrardan bol kazançlar, bol şanslar dileyelim. Evet, birinci koşuda 3 nolu Lord of Victory, bir Victor Galop temsilcisi Mertcan Çelik'le start alacak olan bir isim. Uzun zamandan beri güzel hazırlıklarla ve dereceli galoplar sergilemeye başlayan bu isim biraz daha ön plana çıkan isim oldu. Daha sonra 8 nolu Rose of Rock, ekürü avantajıyla start alacak olan bu Nathaniel. Gerçekten bu orijin oldukça iyi. Genelde bu orijinler arkadaşlar böyle yurt dışında 2000-3000 metre koşan atların orijinlerinde genelde Nathaniel olur. Yani uzuncu bir safkan orijin olarak baktığınızda tabii ki bunlar iki yaşlı olduğu için 1200'de şu anda onlara göre uzun sayılır. Ama iyi bir safkan, iyi bir kanatlı var. Allah bu kayalar gerçekten bu sene iyi gidiyor. Allah ayaklarımız basılsın, tabii hepsi kolay değil, bir emek harcıyorlar. Benim ikinci sırada şans verdiğim isim Eköller'den 8 nolu Rose of Rock olacak Mehmet Kayla. Daha sonra 5 nolu Rock Solid. Bir Toket temsilcisi Tolga Yıldız'la start alan bu isim de yine güzel hazırlıklara sahip. Ve 4 nolu Rectifier. Bir Mendip temsilcisi Mustafa Çiçek de yine iyi durumunda gözüken bu isim de dörtlü ganyanın birinci ayağında şans verdiğim isimler oldu. 3-8-5-4. Günün ikinci koşusu 7'li plase üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı bir şartlı 5, 4 ve yukarı. Arapların 1500 metre kum yarışıyla ve burada 2, 3, 7 nolu safkanın ekür olduğu 7 safkan arasında koşacak olan bu güzel ve çekişmeli yarış da ben 3 eküre start alacak olan ve süratli yapısıyla start alacak olup son iki yarışında kazanan 3 nolu Roman olur. Okan Gökçe ile ben göre bu yarışta kazanması en normal sonuç olur. Benim de banko olarak önerdiğim isim oldu. 3 nolu Roman olur ekürü avantajıyla da.
Günün 3. koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Şartlı 3 dişilere ait 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum yarışı ile ve 10 safkanında yer almış olduğu koşuda 5 nolu Drakaris. Bu son Mart temsilcisi Ali Yıldız'la start alıyor. Kum piste çıktı. İlk yarışı kazanıp sonra güzel bir ikincilik elde eden bu safkan güzel çalışmalarıyla biraz daha olsa ön plana çıkan isim. 3 nolu Kader Yolu, bu Sultan Defus temsilcisi Edis miydi kardeşimizin ismi bakalım. Eren Dursun Ökten'le start alıyor ve bu safkanın da kum pist performansı oldukça iyi. 8 nolu Melisa Kızı bir Sarraf temsilcisi Ali Şenbar'la start alan safkan da iki yarış koşup ikisini kazanan ve bu pistte de bayağı iyi gözüken isimler arasında. 9 nolu Yeniköylü Güntay temsilcisi Kadir Tokaçalı start alıyor ve 24 gün önce yarış hayatına başlayan bu isim de güzel bir birincilik elde etti ve yine güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. Oldukça da gelecek vadeden isimler arasında gözüküyor. 9 nolu Yeniköylü ve son olarak da 2 nolu Elfida. Bu turbo temsilcisi Mehmet Kaya'la yine son yarışını kazanan bu isim de kuponlarda şans verdiğim isim oldu. 5-3, 8-9-2 bu koşudaki sıralama. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldik. Handikap 16. 4 ve yukarı Arapların 1900 metre kum yarışı ve 7 ve 11 nolu safkanların da ekür oldu bu yarışta. Ben 4 nolu Buz Kralı ile başlayacağım. Bu Şamil Bey temsilcisi Tolga Yıldız'la bu aralar güzel form yakalayan ve güzel hazırlıklara sahip bu isim biraz ön planda çıktı. Daha sonra 5 nolu Serden Geçer, bir Altağ'ın güzel temsilcisi 9 yaşına geldi ama maşallah tay gibi. Ali Yıldız da bugün start alıyor. Son yarışını kazanan bu isim güzel formuyla yine şanslılar arasında gözüküyor. Ve Altınoğlu son parıltı bu bilgin temsilcisi de Mustafa Çiçek'le yine son yarışını kazanan bu isim önlerde şanslı gördüğüm isimler arasında. 4, 5, 6 biraz ön plana çıkan isimler ama dediğim gibi bunlar Arap taylarında her zaman değişiklik olmaya maalesef oluyor. Sürprize açık bir yarış çünkü. Bir nolu Alev Saçan 3,5 aydır koşmuyor bu safkan ama güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. Bugün ağır kilosuna rağmen Ali Şenbar'la tatlı bir sürprize imza atabilir. 8 nolu Ciğerpare bu 6 A temsilcisi Mertcan Çelik de yine bu aralar yavaş yavaş da olsa bir kıpırdamalar var. Son çim yarışını hiç ölçü almıyorum. Ondan evvelki üçüncülüğü bana göre iyi. Ve son olarak da 2 nolu Tek Fort Tevfik bir Güntay temsilcisi İşman Çizik'le yine artan formuyla şansı gördüğüm isim. Ama önce 4, 5, 6 daha sonra 1, 8, 2. Günün 5. koşusuna geldik. Altılı Ganyan 3. ayağına. Şartlı 1-2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışı ve 5 ve 6'nın da ekür olduğu 8 tayın yer almış olduğu bu güzel koşuda Allah ayaklarını düz bastırsın yineden. Önceliği 7 nolu Queen's Gambit. Biliyorsunuz ki bunun bir dizisi vardı hatta satrançla ilgili. Bayağı da güzel. Ben nerede baksanız yani abartı söylüyorum, en az 6-7 kere seyretmişliğim var. Canım sıkıldıkça seyrediyorum çünkü hoşuma gidiyor. Her ne kadar sonucu bilsek de. Ama olsun, güzel bir film. Seyretmeyen arkadaşlara da tavsiye ederim. Bu Korintiyan temsilcisi Tolga Yıldız da güzel hazırlıklarla benim biraz daha ön plana çıkan isim.
3 nolu Father Ferit, bir Power Score temsilcisi İşman Çizik'le start alıyor. Yine güzel hazırlıklarla şanslı gördüğüm bir isimler arasında 4 nolu King Mehmet, bir Kaneko temsilcisi Mehmet Kaya'yla start alan bu isim de yine uzun zamandan beri hazırlıkları oldukça iyi ve son olarak da ekürü avantajıyla start alacak olan bir Toket temsilcisi olan 6 nolu Tok Sonata ve Mertcan Çelik de yine iyi durumuyla şanslı gördüğüm bir diğer isim. 7-3-4-6 bu koşu için sıralama. Günün 6. koşusu altılı ganyan 4. ayağı handikap 16. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı ve 8 safkanında yer almış olduğu koşu biraz tehlike sinyalleri sanki veriyor bu ayak bana. Bir türlü bu ayaktan bir şey <laughs> yapamadım. Ha, şey çıkardım, tahmin çıkardım da ama içime sinmiyor bu yarış. Çok acayip bir yarış olacak gibime geliyor ama bak Allah hayırlısını versin diyeceğim, ne diyeyim. Bu 8 safkan gerçekten bugün bunların içinde at seçmek o kadar zor bir şey ki. Mesafe biraz uzun olsa gözüm kapalı 2 nolu Red Justin'ı tek açacağım gideceğim ama mesafede 1500'lerde en azından başarılı yarışları var. Burada da artık iyi koşmasını bekliyorum. 2 nolu Red Justin'ı, Justin of Homer'ın temsilcisini Kadir Tokaçoğlu en azından bu safkanla uyum halinde olan bir isim. Bence uygun rakipler arasında bayağı ön plana çıkıyor. 6 nolu Best of Fatoş, bir Keş Akçe temsilcisi Erhan Aktuğ'yla start alan bu isim de yine uygun kilosuyla ve bu aralar güzel bir form yakalayan bu isim. Bu mesafede çok şanslı. Bir de 8 nolu Carpe Diem Baby, bir Smart Robin temsilcisi boş kilosuyla Ali Yıldız da bence ihmal etmemesi gereken bir isim olur. 2-6-8 benim bu ayaktaki sıralamam oldu. Günün 7. koşusu şartlı 3 aprantile mahsus 4 yaşlı Arapların 1900 metre kum yarışı ve 10 safkanın da yer almış olduğu koşu. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 2 ve 5'in ekür olduğu 10 safkan arasında koşacak yarışta ben 3 nolu oğlum Yaman, Yakup Bey temsilcisi Ali Yıldız da her ne kadar Toto biraz kötü gibi gözükse de bana göre bugünün yani çalışmalarında, işlerinde, artık performansında, yani bugün ne yaptım ettim. Bu yarış zaten benim nerede baksanız abartı söylüyorum en az 35-40 takım aldı çünkü eski yarışlarını seyrediyorum, bilmem ne yapıyorum, artık bir yerden bir eleme yapmak zorunda kaldım ve her seferinde oğlum Yaman çıkıyordu bende. Ben de bugün oğlum Yaman'a sığınacağım. Benim bugünkü banko limanım oldu. 3 nolu oğlum Yaman Ali Yıldız ile. Günün 8. koşusuna geldik. Handikap 14, 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metrelik kum yarışına. 9 ve 10'un ekür olduğu 13 safkan arasında koşacak yarışta Altınoğlu Power Smell bir Invisible Sun temsilcisi Ali Şembar'la start alan safkan. Bu aralar yakalamış olduğu güzel formuyla biraz daha ön plana çıkan isim 5 nolu Madame Chernobyl. Mertcan Çelik'le start alıyor ve yine son iki yarışta güzel bir form yakaladı. Bir de son olarak da 1 nolu Madman. Bir Kaptan Rio temsilcisi ağır kilosuna rağmen Erhan Aktuğ ile bana göre bugünün şanslı isimler arasında 6-5-1 olarak koşuyu sizlere önereceğim arkadaşlar. Şablonumuzda birinci koşu 3-8-5-4 İkinci koşu 3 tek. Altılı ganyan birinci ayağı 5, 3, 8, 9, 2. İkinci ayak 4, 5, 6. Daha sonra 1, 8, 2. Üçüncü ayak 7, 3, 4, 6. Dördüncü ayak 2, 6, 8. Beşinci ayak 3 tek. Son ayak 6, 5, 1 arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.